Mart, Rûmî takvime göre Mart ayının ilk çarşamba gecesi akşam namazından sonra bir senelik belalardan korunmak için okunacak dualar. Maul Ayneyn Hazretleri Seyyid Muhammed Mustafa Maul Ayneyn bu mübarek veliyullah çok tasarruf sahibi meşayihtandır. Bu zat bunu geçmiş meşayihinden, ulemadan naklediyor kitabında. Tehlikeler bekleniyor. Ama nefsimizde, ama malımızda, ama ehlimizde, ama şahsımızda, ama gayrımızda, ama sevdiklerimizde, ama vatanımızda, ama İslam vatanlarında. Yani bu gibi afatlara maruz kalma zaman ve zemini olarak meşayih tespit etmişlerdir. Bize ne söylüyorlar? Bize işe gitmeyin, evden çıkmayın, kafanızı kapatın, bilmem nereye kaçın, dehlize girin, böyle bir şey demiyorlar. Herkes normal muhtat işine, gücüne devam etsin. Ama dua hazırlayın. Belaya dua hazırlayın. Şimdi bunları söylüyorum. Ben sizi uyarıyorum Allah için. Efendim, rüya görmüş değilim. Rüya görmeme lüzum yok. Ulema ve meşayihin kitaplarında olanlara ben gözümle gördüğümden fazla inanıyorum. Ne rüyasına? Buyuruyorlar ki 100 kere Besmele-i Şerife, 100 kere Bismillahillezî lâ yadurru me'a ismihi şey'ün fil ardı ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Bunu zaten Tirmizi sahih hadisinde geçer. Sabah okusan akşama kadar, akşam okusan sabaha kadar hiçbir ani bela musibet, hatta hiçbir şerli şey zarar veremez. Bu sahih hadis. La yadurru şey'ün. Hatta yumşe. Sabah okusan akşama kadar. Veyahut lem tusubu füccetu bela. Ani belalar vurmaz. Hatta sabaha kadar. Ve sabah okusan hatta akşama kadar. İki rivayet var. Bir müjdesinde hiçbir şey zarara veremez. Genel buyuruyor. Birincisinde de efendim ani bela buyuruyor. Şu ani belalar çok acayip insanı panikletir ve işte çoğu insanlar böyle şeylerde kalp krizi, şusu busu, bütün şeyler panik halinde ani işlerde oluyor. İnsan bir şeye biraz hazırlanırsa ederse, bir ön hazırlığı olsa falan biraz daha tabii değişik oluyor. Aniler de ama hiçbir şey zarara veremez. O da Tirmizi, yani hadis sahih hadis. Dolayısıyla bu bütün muzırrattan ve şururdan, şerlerden bizi koruyacak bir duadır. Her akşam sabah bunu 3 kere okuyoruz. Bazı kere okuduğumu unutuyorum ediyorum. Bir üç daha okuyorum. Çift dikiş olsun. Bazı kere okuyorum. Bir üç daha. Evliya Allah'tan biri bunu 50 kere okurmuş. Çünkü neden? Ya işte huzuru kalp olmaz. Gaflet olur falan falan yani. Şimdi bu çok kuvvetli bir duadır. Bu en sahih hadis-i şeriftir. Ezkarın başında, birinci cildin en başında ya bütün ciltler dolusu kitaplar yazdım ama hiçbir şey yapamıyorsunuz da bu şunları mutlaka sabah akşam okuyun diye en kısasını koyduğumda hemen bu dua geliyor. Seyyidül İstiğfar, ölürsen cennetlik olmak için kesin hadis. Bir de o gün geceyle ilgili bir de bu mesela oradaki 15-20 tane özet seçmişim yani. Özetin özeti yani. Onu da okumayan yani Vah vah vah. Yani dünyasını da düşünmüyor. Ha, ahiretini bırak. Dünyasını da düşünmüyor çünkü bela yağıyor. Gidecek elinden imkanların kardeşim ya. Gidecek işte, gidiyor herkesin işte. Bela ya dua hazırlayın buyuruyor. Bu Bismillahirrahmanirrahim akşam namazını hemen vaktinde kılın. Bana bak, belalar yağmaya başlamadı. Akşam namazını hemen peşine vaktinde cemaatle kılalım. Kadınlarda cemaat şartı yok. Peşine yani cemaatta bulamadın, evdesin, koronadan dolayı çıkamadın falan. Ayrı dava artık. Ne yapacaksın? Hanımın da cemaatte falan. Hanımın da müsait değil, namazsız halinde falan. O zaman kendi kılacaksın. Ne yapacaksın? Namazın peşine 100 kere okunuyor bu. Her gün sabah akşam 3 kere okunan o gece 100 kere okunuyor. Ondan sonra 100 kere la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ondan sonra 27 kere inna enzelnâhu fî leyletil kadir. O kitabın tahsillerini yapıyorum işte, fihristini yapacağım işte. Ramazan'a çıkaracağım Kadir Suresi hakkında. 209-210 sayfa. Şu inna enzelnâ'nın faziletlerini bir bilseydiniz ezberlemeden durur muydunuz acaba? İnna enzelnâ ezbere bilmeden yaşar mıydınız acaba? Hiçbir iş yapar mıydınız acaba? 209 sayfa ne yazdım acaba? Roman mı yazdım haşa ve kella? Hepsi Ehl-i Beyt imamlarından, Hazreti Ali Efendimiz'den, efendim sahih hadis-i şeriflerden hepsi. İşte 27 inna Allah Teala bunu için ezbere bilmeyen de Kur'an'dan yüzüne okuyabilir. Çünkü namazda değil. 27 inna enzelna 100 kere ya Haliku ya ha noktalı, bak dikkat et. Noktası okursan mana bozulur, helak olursun. Çok ters mana çıkar. Halik yaratan demek. Ya Haliku 100 kere Sübbuhun Kuddus, Sübbuhun Kuddusun, Sübbuhun Kuddus. Bu zaten mübarek. Bunu zikreden cennetteki makamını görmeden ölmez. Sahih hadis-i şerifte var. Sonra bir kere de şu salavat okuyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslima. Yani kaç madde oldu? Sayalım şimdi. Buna niye böyle şey etmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şöyle bir durum var. Normal her salıyı çarşambaya bağlayanlardaki bunun içinde o da 4'tür. Bu Safer'in son çarşambası Hicri takvime göre, Mart'ın ilk çarşambası Rumi takvime göre burada 8 madde var. Yani o dördüyle beraber, o dördü içinde her çarşamba akşam okunacağın 4 de ilavesi var. Zaten bir tanesi bir kere salavat yani. O zaten 100 kere de değil. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem.